Şimdi e, bu dönemde kiralık dairelerde e, ciddi şekilde sıkıntı var Bursa'da. Sebebini de şu olarak yorumluyorum. İki senedir, üç senedir aşağı yukarı e, tayinler yapılmadı. Düğünler, dernekler yapılmadı. Tabii bunu iki yüz senelik birikim bir seneye sığmaya çalışınca ortalıkta bir e, kiralık daire sıkıntısı çıktı. Şu an e, vatandaş piyasada daire bulmakta zorlanıyor. E, kiralar yükseldi. Konut e, sıkıntısı var Bursa'da. Daire bulmakta o yüzden zorlanıyorlar. E, müteahhitler yeni projelere başlamıyorlar. E, maliyetler yükseldi. Sattığını yerine koyamayacağından korkusundan dolayı e, yeni projeye başlamak istemiyor müteahhitler ve bu da konut fiyatlarının yükselmesine sebep oluyor. E, bunlar da tabii haliyle kiraları da yükseltiyor. E, hızlı bir şekilde bana kalırsa belediyelerin bu konut alanlarını daha hızlı bir şekilde e, müteahhitin hizmetine, halkın hizmetine açması lazım. E, ciddi bir konut ve konut arsası sıkıntısı var Bursa'da.
Satılık daire var ama kiralık daire yok efendim.
Satılık daire var, kiralık daire sıkıntısı var. Kiralık daire bulamıyoruz. E, satılık daireler de fiyatları çok yüksek. Yani geçen seneyle bu sene arasında aşağı yukarı bir yüzde otuz, yüzde kırk gibi yükselme oldu.
Ne kadar yükseldi efendim mesela son bir yılda?
Yani daha ziyade e, Nilüfer ağırlıklı, Osman Gazi, Yıldırım, Mudanya bunların hepsi e, yüksek talep alan ilçelerimiz.
Ne kadar artış gösterdi bu bölgeler? Ne kadardan başlıyor mesela fiyatlar? Ne kadara kadar yükseliyor?
Şimdi daire fiyatları Nilüfer'de e, yeni sıfır dairelerde yedi yüz bin, sekiz yüz bin liranın altında daire bulmak zor. E, on yaşın üzerindeki, on ile yirmi yaşında üzerindeki dairelerde işte dört yüz, dört yüz elli, beş yüz, beş yüz elli, altı yüz hani yerine göre, konumuna göre daire bulunabiliyor.
Lüks daireler ne kadar?
Lüks yani Odunluk'ta olsun, hani bu Nilüfer'in en gözde yerleri biliyorsunuz Odunluk, Carrefour'un bölgeleri. Orada bir buçuk milyon, iki milyon gibi dairelerin fiyatlandığını duyuyoruz.
Şu an elinizde hiç kiralık daire var mı efendim?
Kalmadı. Şu an hiç kiralık daire kalmadı.
E peki soran kaç kişi oluyor günde kiralık daire?
Yani günde yirmi yirmi beş kere telefonumuz çalıyorsa bunun en az on on beşi kiralık daire soruyor.
Siz ne diyorsunuz?
Maalesef kalmadı diyoruz.
Yani tabela olarak da gözükmüyor. Sadece size değil, diğer emlakçı arkadaşlar da mı?
Yani in, diğer arkadaşlarda da yok, internette de yok. Olanlar da hani böyle e, yüksek fiyatlar.
Peki bu Nilüfer bölgesinde kiralık daireler ne kadar efendim kiralık olanlar, yüksek olanlar
Kiralık daireler şu an üç artı bir daireler aşağı yukarı iki bin beş yüz liradan başlıyor. üç bin, dört bin, dört bin beş yüze kadar çıkıyor.
çıkıyor?
Evet.
Ama insanlar razı mı yani bu fiyatları vermiyor ama daire mi bulamıyor?
Razı. Yani iki bin, iki bin beş yüz liralık daire üç bin lira, dört bin lira desen razı tutacak ama daire bulamıyor.